Selamlar Mesut, merhaba.
Selam Onur, nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim ben de. Bugün böyle internetimiz kötü, ikimiz farklı yerlerdeyiz. Bir şekilde idare edeceğiz. yüz yirmi izleyicimizden özür diliyoruz diyelim.
Olsun abi. Bence güzel bir şeyler çıkacak.
Tamam.
Şöyle e, gördüğün gibi bugün farklı bir arka plandayım. E, Türkiye'de değilim. O yüzden birazcık da zaman saat farkını da oturtmaya çalıştık. E, ama ben yurt dışındayım. Oradan bir giriş yapayım dedim. Ben birazcık senin Amerika deneyimlerini merak ediyorum. Abi nasıldı? Biraz bize lütfen detay ver.
Tabii ki abi. Yani ben bu Amerika'ya dördüncü gidişim oldu. Üç tanesi tamamen iş sebebiyleydi. Dolayısıyla böyle onu teraziye koyarak e, cevap vermeye çalışacağım bu soruna. Üçü de Google'la Meta ile alakalı şeylerdi. İşte bir tanesinde kulakları çınlasın Emre Gülaydın'la New York'ta Google ofisine ajans tarafından seçildikten sonra gitmiştik. Orada bir yarışmaya katılmıştık. Sonra San Francisco'da Meta'nın headquarter'ına gitmiştim. Bu sefer de biraz böyle ajanlık, biraz tatil, biraz yaz okulu bilmem ne konseptiyle Los Angeles'a gittim. Ama gitmişken yedi sekiz tane ajansı gezdim. Müşteri olarak gezdim, partner ajansı olarak gezdim. Biraz o Şener Şen'in bir şey sahnesi var ya, düğüne geliyor, nikah şekeri alabilmek için her bir şapka takıyor, bir gözlük takıyor, kılık değiştirip devamlı e, hediyelik eşyalardan alıyor. Biraz o misal gezdim ve özellikle yapay zekada e, bu ajanslar ne sunuyorlar? E, performans ajansları, S E O ajansları, kreatif ajanslar, bizim kendimizi geliştirebileceğimiz bir alan var mı? Türkiye bu işin neresinde? Bunu anlamaya çalıştım. Ve işin özü şu, herkes bir kere sunumunun merkezine yapay zekayı koymuş durumda. Yapsın ya da yapmasın. Chatbot yapıyorum diyor, işte datanı yapay zekaya bağlıyorum diyor, oradan analiz ediyorum diyor, artık WhatsApp'tan bana sorabilirsin diyor vesaire vesaire. Ama gerçekten elle tutulur kimsenin büyük yapılar, ChatGPT'si vesaire dışarıda bırakıyorum. Yapay zeka ile şu anda performansta, S E O ile Analytics'te sunduğu bir özellik yok gibi gördüm. Ama sunumların hepsinin işte görselliği, biliyorsun Amerika zaten pazarlamada çok farklı bir yerde. Kendilerini pazarlamada çok farklı bir yerde. Sunumdaki hakikaten görsellikler çok havalı, cümleler çok havalı, bütün görseller Midjourney ile oluşturulmuş, stok foto görmüyorsun. Dolayısıyla şeyi hissediyorsun. Yani yapay zeka ile oynuyor bu adamı hissediyorsun. Ama ben hizmet almak istesem yine şey noktasında, Türkiye'de şey konsepti vardır ya, ya genç adamlarsınız siz dijitalden anlarsınız. Oranın genç adamları onlar gibi bir e, hava var maalesef. Dolayısıyla geride değiliz. Bu beni mutlu etti. E, fark yaratacak alanlar var. En komik e, bir anekdotla şöyle bitireyim.
Google'ın içindeki, Google reklam panelinin içindeki bir şey dashboard'u var. İşte Insight bu, içgörüler dashboard'u yapay zeka ile oluşturuyor. Diyor ki şu kampanyana beş yüz T L'de harcarsan yüzde otuz daha fazla tıklama alırsın diyor mesela. Onu yapay zeka dashboard'u diye sunmuş. Yani dedim siz buradan mı çekiyorsunuz veriyi? Evet evet dedi. Ha, peki tamam dedim yani bozmamak için bir şey diyemedim adama.
Abi sanki Türkiye'de de benzer şeyler var. Böyle birkaç tane ben Türkiye'deki ajans sunumlarına da denk geldim. E, tabii ki performans tarafıyla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim ama S E O tarafıyla alakalı yine aynı benzer şeyler var aslında. Yani gerçekten aynı düzeyde olduğumuzu düşünüyorum. Bizden ileride olduklarını düşünmüyorum. Tabii ki senin bahsettiğin görsel tarafta ya da sunum tarafında ya da pazarlama, o işi pazarlama tarafında daha iyilerdir aslında. Ama biz de bence geride değiliz. Ben e, o noktadayım birazcık. Peki abi şöyle biraz A I'yı kenarda bırakalım. Ben sana şey söylemek istiyorum. Pazarlama tarafında abi en çok ne gördün? Sokakta ne gördün?
Buna reklam perspektifinden cevap vermem gerekirse avukatları gördüm. Ya bir de Türkiye'de avukatların reklam vermesi yasak ya. E, hiç alışık olmadığımız bir şey. Abi sokağın her yeri avukat reklamı. Yani oturduğum bench'in üstünde avukat reklamı var. Otobüsün arkasında reklamları var. Giant board dediğimiz o açık havadaki büyük billboardlarda avukat reklamı var. YouTube'da giriyorsun, pre-roll'larda var, haber sitelerinde var, push notification geliyor. İnanılmaz bir avukat reklamı vardı. Ee, tabii ki görmeye alışık olduğumuz bir tablo değil ama çok performans odaklı bir avukat reklamı var. Reklamlarda e, R O A S konuşuluyor. Öyle söyleyeyim sana. Diyor ki benle çalış, iş yerinde mobbinge mi uğradın, iş yerinde böyle bir haksızlığa mı uğradın ya da iş kazası mı geçirdin, yöneticin sana cinsel tacizde mi bulundu? Hemen gel dava açalım. Zaten kazanırsan sadece benim ücretimi ödüyorsun. Minimumda milyon dolarlık e, davalar açıyoruz vesaire gibi böyle avukatlığın performans pazarlamasını, R O A S bazlı pazarlamasını hayatımda ilk defa gördüm. Bu benim en çok dikkatimi çeken şey oldu. Tabii ki bunun yanında abi Google reklamlarını görmek, Meta reklamlarını görmek, Apple reklamlarını görmek böyle günlük hayatta çok alışık olmadığımız e, şeylerdi. Onlar da farklı bir deneyim oldu diyebilirim.
Aslında Türkiye tarafında hukukla alakalı hiçbir şekilde reklam veremiyor olmamız, hatta S E O bile yapamıyor olmamız gerçekten biraz farklı işin açıkçası. Birazcık haksızlık gibi geliyor. Hukukçulara da haksızlık gibi geliyor. Ama tabii ki şey, farklı ülkelerin farklı dengeleri var. Birazcık da orada gerçekten şey çok güzelmiş. Yani kazanırsak aslında sen bize para ödüyorsun, mükemmel. Yani hiçbir giderin yok yani. E, o müthişmiş bence. Peki abi farklı bir billboard, farklı bir e, pazarlama stratejisi vesaire böyle denk geldiğin bir şey var mı?
Abi pazarlama stratejisi olarak tabii yani yirmi dört gün kaldım. Böyle çok kısa bir solukta e, şunu deneyimledim demek e, çok zordu. Kripto tarafında çok ilgimi çeken bir yer oldu. İstiyorsan ondan bahsedeyim. Abi oranın böyle Rodeo Caddesi gibi yer var böyle şey yani havalı bütün mağazaların olduğu, pahalı lüks tüketimin olduğu bir caddesi var.
O çok çok iyi olur.
Oraya kocaman yüksek tavanlı bir bina hayal et. Mağaza yapmışlar yani. World yazıyor üstünde. Sadece dünya yazıyor. World yazıyor. Camında da böyle fotoğrafını çektim.
İki cümleyle kendini anlatan bir yazı var. Ben hiç hayatımda yapmam, çok merak ettim. Dijitalde hiçbir alakası yok bu arada binanın. İçeriye girdim. Abi dört beş tane personel, içerisi bomboş. Bir tane böyle ahşaptan fotoğrafını yine koyacağım. Bir böyle küre var. İçinde de orblar var. Orbların da içinde göz var. Ya dedim siz ne yapıyorsunuz? Dedi ki biz yapay zekanın bu kadar büyüdüğü bir dünyada yapay zekanın olmadığı, içeride sadece işte deepfake'in, sanallığın olmadığı, içeride sadece gerçek insan olduğunu bildiğimiz bir ekosistem yaratıyoruz. Allah Allah, nedir bu, ne diyorsunuz falan filan. Ee, şeyi söylüyor, yani bir uygulama indiriyorsun, giriyorsun, içeride işte WhatsApp gibi, Facebook, Instagram gibi, bankalar gibi uygulamalar var. Hepsinin ismi farklı, hiçbiri bildiğimiz uygulamalar değil. Giriyorsun mağazaya, üyelik oluşturuyorsun, orbun karşısına geçiyorsun, seni tarıyor, fiziki olarak orada olduğunu teyit ediyor. Evet diyor, bu I D, telefonuna yüklediğim bu I D gerçek bir insan diyor. Senin telefonundan bütün dataları sildim, güvende bütün dataların diyor. Senin gerçek insan olduğunun yanına tik attım. Şimdi bu ekosistem içinde benim chat uygulamamı kullan, benim sosyal medya uygulamamı kullan, benim bankacılık uygulamamı kullan, para yolla, alışveriş yap ama sadece gerçek insanlar olduğunu bildiğin insanlarla bunu yap diyor. Ve kendini bu ileride ne derler, e, kaçakçılık diyeceğim yanlış kelime oluyor. İşte düzenbazlığın diyeyim, e, aman bana para yolla, bankadan hacklendiniz, işte yakınınızın para ihtiyacı var falan, bunları yaşamayacağın, karşında I D'sinin fiziki olarak teyit edildiği insanlarla sadece konuş gibi bir e, offeringleri var, teklifleri var. Ya dedim bunu kim finanse ediyor? Ya bu kocaman bir bina, hani sizlerin parası veriliyor falan. Devlet mi, özel şirket mi? Özel şirket. Peki dedim gelir modeli nedir? Çocuklar böyle cevap veremediler. Aa çok güzel bir soru, büyük bir soru falan filan. Bilmiyor musunuz? Yok. Sonra araştırdım, uygulamayı indirdim, üyelik açtım. Anladım ki abi bir crypto currency'ymiş. İşte bu altcoin'ler falan oluyor. Hepsini de sen daha iyi bilirsin. Böyle bir blueprint şeyi oluyor kendine, dünyaya katacağı değer anlamında.
Evet.
Onlar da böyle bir şeyle çıkmışlar.
Aynen.
Ama bence çok etkileyiciydi, çok farklıydı. Ve hani şeyi hissettim. Büyük ihtimalle bu deepfake videolardan sonra Instagram, YouTube bir süreden sonra kullanılamaz hale gelecek. İşte bu Spotify'da geçen bölümde anlattığımız ölen sanatçıların sesleriyle seslendirmeler vesaire. Ona karşı çok enteresan bir duruş gibi geldi bana.
Evet abi, yani şey çok acayip bu arada. Yani gerçekten böyle bir store mu diyeyim artık, store yapmaları ve bununla birlikte işte aslında gerçek insanlara dokunuyor olmaları daha şu an bugünden gerçekten çok acayipmiş. Çok merak ettim bu arada fotoğrafları vesaire de. Peki bunun dışında abi şey nasıldı? Ya ben her yurt dışına gittiğimde direkt Amazon'u Amazon'un ülkesini değiştiriyorum ve eğer adresim belliyse sipariş vermeye başlıyorum. E-ticaret deneyimi nasıldı abi? Amazon nasıldı ya da başka ne vardı?
Ya e-ticaret deneyiminde e, Amazon'da ilk dikkatimi çeken şey ve bizim senelerdir e-ticaret müşterilerimize önerdiğimiz subscription modeli. O çok temiz bir deneyim. Örneğin bir işte Q on vitamin alıyorum ben e, ya da omega vitamin aldığını varsay.
Diyor ki tekli kutu on dolar, ikili kutu sekiz dolar. üç ay boyunca subscribe olursan, çünkü sana otuzlu paket yolluyorum. otuz gün boyunca kullanacaksın. otuz birinci gün sen sipariş vermesen de ben otomatik senin siparişini oluşturacağım ve evine yollayacağım. O da yedi dolar diyor mesela. Yani seni üç ay kendine bağlıyor ve bunu müthiş temiz bir deneyimle yapıyorsun.
Çok iyi.
Şey yok. Ee, işte şu üyelik bilgilerini ver vesaire değil. Direkt Amazon'un içerisinden normal zaten alışveriş deneyiminin içerisinde üç farklı fiyat seçeneğiyle görebiliyorsun. Ve bu işte hep senelerdir anlattığımız bebek bezinde bence çok büyük bir fırsat oluşu bu, bu konuda. Ya da sık değiştirdiğimiz, eve aldığımız eşyalarda, ıslak mendilde, bulaşık deterjanında, çamaşır deterjanında aslında subscription'a bağlanabilecek, zaten düzenli sipariş vermek zorunda olduğun şeylerde bence çok net. E, bu çok güzel bir deneyimdi. İkinci böyle açık ara farklı gördüğüm şey de e, Shopify tarafıydı. Shopify inanılmaz domine etmiş ama nereyi domine etmiş? Zaten e-ticarette çok büyük dominasyonu var ama e, fiziki alışveriş yapabildiğin mağazalarda, kahvecide, işte tekstil ürünlerinde, meyve suyu aldığın X yerde, işte büyük buranın Migros'unda, X Y Z'sinde, Target Market'te, Whole Food'da çok domine etmiş. Ufacık bir post cihazı var. Orada alışverişini yaptığın anda direkt online müşterisi de olmuş oluyorsun. Online'daki deal'lar da sana düşmeye başlıyor. O mailing'in içine giriyorsun. Sana hemen subscription öneriyor. Amazon'un bilmem ne paketini öneriyor falan. Ee, hani bizim senelerdir konkur sunumlarında anlattığımız, bizle beraber çalışırsanız online'ı ve offline'ı bağlayacağız, müthiş bir omnichannel sunacağız kısmını kusursuz yapmışlar. Çünkü burada şey vardır ya, kasanın altından kağıt çıkarır, oraya bugün bu benden alışveriş yaptı yazar, şu kadar sipariş ver, aldım yazar kağıda bilmem ne. O en büyüğünden en ufak işletmesine kadar kusursuz entegre olmuş. Bu beni çok etkiledi.
Abi çok güzel. Ama ben ilkiyle alakalı bir soru soracağım. Yani bu subscription modelle alakalı. Ya Türkiye'de de aslında ben iki üç sene önce böyle subscription denen subscription model bir hype oldu aslında. Ama sonrasında bu hype yavaş yavaş düştü ve şu anda bence yok. Sence bu enflasyonla mı alakalı?
Bence o deneyimin güzel oturtulmamasıyla alakalı ya da suistimal edilmesiyle alakalı, iptal oranlarının, iade oranlarının çok yüksek olmasıyla alakalı olabilir. Ama ben açıkçası bunu büyük e-ticaret devlerinin içerisinde gördüğümü hatırlamıyorum yani. Trendyol'da, Hepsiburada da, X Y Z ayakkabı mağazalarında var mıydı bu subscription modeli?
Ya sanki hatırlıyorum ve biz bunu şey yapıyorduk. Hani ajansta e, konkur sunumuna gittiğimiz zaman bunu anlatıyorduk aslında. Subscription based modeli e, entegre etmeniz lazım. Çünkü şu kadar fazla işte e, C R O ya da R O A S artışı geliyor vesaire vesaire diye. E, bunu anlattığımızı hatırlıyorum aslında.
İşte hep teklif ediyorduk.
Bir ha
Hep teklif ediyorduk ama ben öyle hatırlıyorum. Ya mesela şey abi, ayakkabı on mağazası var ya, işte on ayakkabıları var.
olabilir.
Ayrı bir sekmesi var. Yani koşu ayakkabısı kiralayabiliyorsun. Bir ay kullanıyorsun, sonra geri yolluyorsun, sana yenisini yolluyor mesela. Yani onda bile Bir şey var yani bütçene göre pozisyon alma fırsatı var. Ya da bu klasik yeni jenerasyonda şey var ya, hiçbir şeye sahip olmayayım. Bizde de öyle bu arada yamasın. Bir şeye sahip olmayayım. Kiralayayım abi. Yani yazlık satın alacağımı gideyim Airbnb'den her yerde o paylaşım ekonomisi üstünden farklı bir şey alayım. Ya da arabamın paylaşımı bütün ticarete yaymışlar diyebilirim.
Çok çok güzel. Abi şey, e, bir de şeye dönelim istiyorum. World A I bence inanılmaz böyle. Hani science fiction böyle fütüristik bir şey aslında. Bunun gibi başka ya inanılmaz ya da çok şaşırdığın bir şey oldu mu? Yani pazarlama dikeyinde, hadi pazarlamayı da biraz aşalım. Başka bir konuda da olur.
Abi fütüristik diyebileceğim şeyler bence senin Japonya ziyaretinde daha fazla çıkmıştır. Burada ben böyle çok daha Türkiye'ye, İstanbul'a yakın.
Kesinlikle.
Çünkü önceki Amerika ziyaretlerimin üstünden en az beş altı yıl geçti. Çok daha böyle hani yapay zeka hayatımıza girdi, sosyal medyalar daha fazla patladı vesaire, daha fazla şey görürüm diye düşünüyordum. Yoktu ama böyle ilgimi çeken, fotoğrafını çektiğim şeyleri fotoğrafıyla beraber burada paylaşayım. Abi Waymo araçları çok gördüm. Los Angeles'ta şu an hizmet veriyor. Direkt otonom sürüş. Uygulamadan çağırıyorsun, seni alıyor. Arabada şoför yok. Şehir içinde işte bütün kurallara uyarak seni Uber'den de daha ucuza e, istediğin yere bırakabiliyor. Otonom teslimat araçları var. Bu küçük şeyler var ya, tatlı robotlar yolda gidiyorlar. İşte kafenin önünde duruyor, adam kapağını açıyor, siparişi içine koyuyor. Hadi git diyor. Abi yaya geçidinden geçiyor. Kaldırımda senden yol isteyeceği zaman bip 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 ses çıkarıyor. E, bazen kafası çalışıyor ama e, gayet güzel bir şekilde götürebiliyor. Tesla mağazalarını, showroomlarını çok fazla gördüm. En az üç tanesine denk geldim. Üçünün de ana vitrininde, hani o kuyumcularda böyle hero ürün ana vitrinde sergilenir ya. Tesla robot vardı. Bu Elon Musk'ın lansmanında yaptığı işte e, içki sipariş, kokteyl hazırlıyor, bilmem ne yapıyor falan. Ama hiçbir şekilde çalışmıyor. En azından bir mağazaya girdiğinde merhaba demesini beklersin ya da e, çok basic fonksiyonlarla aracı sana tanıtsın, anlatsın, kendini hareket etmese bile beklersin. Yok, belli ki aşırı prototipin böyle A modülünde daha. Google'ın, Meta'nın fiziksel mağazalarını görmek, onlara girmek, işte bizim seninle landmark olan ürünlerimizi elle tutabilmek, alışverişini yapabilmek güzel bir deneyimdi. Ne alabiliyorsun? Abi dashcam alabiliyorsun, araba içi kamera, ev için kamera, akıllı zil sistemleri, bunlar hep Google e, ürünleri bu arada. İşte ses sistemleri, termostat ayarlayıcı, evin ısısını, soğuğunu ayarlayan uzaktan, bunları hep böyle Google girmiş. Yani A'dan Z'ye senin verini nereden toplarımı e, abartacak şekilde evin her köşesinde varlar. Meta'nın yine işte augmented reality gözlüklerini mağazasında, showroom'unda, keza Ray-Ban'in herhangi bir mağazasına girsen içeride full Meta branded e, ürünler görüyorsun. O akıllı sosyal medyaya bağlanıp canlı yayın yapabildiğin e, gözlükler. Bir de e, Apple'ın açık hava reklamları çok ilgimi çekti. Yine fütüristik değil ama Türkiye'de görmeye alışık olmadığımız şeyler. O da nedir? Safari kullan, bütün güvenliğin senin elinde olsun. Datanı çalmıyoruz.
Buraya giriyorsan Chrome'daki gibi değil, sağlıklı bir şekilde internette gezebilirsin, seni takip etmiyoruzu çok vurguluyor. Belli ki Amerika gibi pazarlarda o browser'daki pazar payını arttırmak için açık hava dahi reklam veriyor. Ya da abi Instagram'da geziyorsun, Google Store'un reklamını görüyorsun. Yani Google Instagram'a reklam veriyor. Ya da Google e, reklamlarını envanterinde görüyorum. Meta işte kendi web sitesine augmented reality gözlüğünü satmak için reklam veriyor. Yani daha böyle bir şeffaf ekosistem var. Google Meta'nın ne harcadığını biliyor. Meta Google'ın ne harcadığını biliyor. Eskiden şey olur diye böyle kapanış notu olarak söyleyeyim. Biz bu mecralarla toplantıya gittiğimizde başka mecraya para ayırmanıza gerek yok. Bizi kullanın, zaten internetin tamamına ulaşıyorsunuz gibi bir algı vardı. Ama belli ki kendileri de yapmıyorlar bunu. Daha karma bir medya planının olması çok daha sağlıklı. Onlar da buna gelmişler.
Yani rakipte reklam vermek gerçekten e, güzel. Birçok şey söylenebilir ama gerçekten güzel. Abi bu anlattıkların hepsini çok yakın zamanda umarım Türkiye'de de görürüz. Evet, hepsi çok güzel şeyler. Ve insan bir yandan yurt dışına gitmek istiyor, bir yandan da hayıflanıyor. E, bunlar Türkiye'de olsun da biz de bunlarla birlikte yaşayalım diye. E, çok güzeldi. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.